Yepyeni bir Minecraft videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. otuz sekizinci bölüm oldu. Dolu dolu otuz sekizinci bölüm. Bugün gerçekten çok eğlendik. Elitra bulmaya gittik ve cidden çok heyecanlı geçti. Siz şimdiden like'ınızı atın arkadaşlar. Cidden çok eğlenceli bir bölüm oldu. Like hak ettiğini düşünüyorum açıkçası. Ve bugün yayında bütün ekibe Elitra bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Tekrar End City'ye gideceğiz. Bak gerçekten mutlaka gelin. Saat ikide Nonolive'dayız. Açıklama kısmında linki var. Like'ınızı attınız, abone oldunuz, bildirim zilini açtıysanız arkadaşlar ne duruyoruz? Hızlı bir şekilde bölüme geçelim bakalım.
Ha.
Şuraya arkadaşlar asansör yaptım. Asansör.
Asansör.
Birazdan gösteririm.
Ne?
Şurayı komple alayım.
Ocağı alsınlar aynen.
Yugo şimdi tüpçülere mi sardın lan?
Ya tüpleri alalım mı diye soruyorlar.
Kasiyerden sonra tüpçü yani.
Aynen aynen tüpçü. Artık erkekçi oldum aga.
Okey tamam. Aa ben yukarıyı yapmışım.
Ee, onun için gün.
Asansörümüz şu şekilde. Şöyle girdiğin zaman şöyle çıkıyorsun.
Aga Laz o kadar buluyor da biz bulamayacak mıyız ya?
Bu kadar. Asansörümüz bu şekilde, tamam mı? Şuradan girdiğin zaman aşağıya, şuradan girdiğin zaman şuradan çıkabiliyorsun.
Olmadı X-ray açarız chat.
Burada da otomatik sistem var. Kapıda da otomatik sistem var.
Okey.
Girip çıkıyorsun. Olayımız bu. Nereye koyabiliriz bunu?
Alsın.
Şuraya koyulur herhalde. Koydum, süper. Şuraya koyalım.
Kankam seni, seni sal.
Mis. Şuraya koyalım. Mis. Ya da şuraya koyalım. Koydum. Şuraya koyalım bir.
Ha.
Aa burada sıkıntı var.
Ha.
Şuraya koyalım.
Ha.
iki, üç.
Ha.
Bunlar çok aydınlatmıyor. Bunların problemi bu ya. Koydum.
Ha.
Koydum. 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 Evet. Kaç kaldı? İki tane kaldı. Bur- burayı şuraya koydum.
Ananı. Gel lan buraya.
Şuraya koydum. Bitsin. Yeterli bence. Tamam. Baltayı attım.
Aleyküm.
Balta mı?
Aleyküm selam.
Balta burada.
Ba. Sorup dururlar diyorum da lan.
Aleykümselam. Ma sorup dururlar.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ha.
Aa.
Aa.
Ha.
Aa.
Aa. Havalar çok güzel.
Ha.
Aa. Yeni yeni şeyimiz bu olsun. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Şunu atalım. At. Aa.
Sekiz.
Yazıp dururlar bomba.
Tek.
Bu arada bayağı iyiymiş ya. Çok hoşuma gitti. Su tapınağına gideceğim aga ben.
Burada var mı lan vagon?
Oy.
Gidemeyecek bu arada.
Git abi.
Gidemeyecek ki.
Oğlum verece, vermelisin koordinatı bu arada.
Vermem ki.
Abi ben skor top, ta- şeyini biliyorum onun yerini.
Ha, bilmiyorum. Berat nerede biliyorsun?
Biliyorum abi yerini.
İki aydır sunucuya gelmiyorsun oğlum.
Yemin bir şey değil mi? Allah çarpsın biliyorum. O kadar öldürdünüz ki beni. Üstünden yirmi kere geçtim oranın.
Hadi ya.
Bizim köyün yanında bir tane yarık var. Şimdi iksir yapacağım. Ben herkese yetecek kadar görünmezlik ve herkese yetecek kadar suda nefes alma yapacağım, tamam mı?
Okey okey
Okey.
Tamam abi.
okey okey.
Bayağı bir iksir yapıp size de atacağım. Hep beraber görünmez olalım. Soyunalım bu arada. Çıplak olmamız lazım oraya girerken. Tamam mı?
Ben soyunurum abi.
Abi çıplak falan olmamamız lazım.
Salak!
Çıplak olmanız lazım. Görünmezlik iksiri içiyorsun.
Görünmezlik iksiri ne işe yarayacak çıplak olmazsan? O azıcık oyundan anlar. Nasıl netherite sete sahipsin sen?
Olsun abi. O adamlar biter öldürür bizi.
<laughs>
Odamlar mı?
sekiz dakikada biz çıkamayız. O adamlar
Öldüremezler seni.
Bu arada odamlar değil yani, adamlar.
öldürürler.
Daha sonra sekiz dakika yapacağız bütün büyüleri arkadaşlar, merak etmeyin. Tamam, ben gitmek üzereyiz. Bütün büyüleri yaptım ben sizin için. Görünmezlik iksiri, suda nefes alma iksiri, başka?
Laz açık aldı.
Soyunayım değil mi? Bir yere soyunayım değil mi? Buraya soyunayım değil mi? Kaybetmek istemiyorum hiçbir şeyimi. Süt almam gerekiyor. Süt alın arkadaşlar, süt.
Süt mü?
Süt süt. E, gardiyanlar sizi zehirlediğiniz, zehirlediğinde madenci yorgunluğu yaşarken süt içmeniz gerekiyor.
Ben sütüm yok.
İnekten süt sağın. Ne var lan yanımda?
Çık. Ha.
Crafting table kullanıyorum.
Oha.
Tamam.
Ha, sen burada kal. Okey. Bana uyar yani. Şu anda kafam çok karıştı. Süt içersen görünmezlik gider. Öyle mi? Arkadaşlar süt içersek görünmezlik gidiyormuş.
Evet evet abi.
Madenci yorgunluğunu aldıysanız da süt içmeyin. Bir de görünmezken e, moblara çok yaklaşmayın, görebiliyorlar. Blok alayım yanıma, her zaman blok lazım olur. Level basmam lazım. Dur bir dakika bir dakika. Ölmeden önce en önemli şey level. kırk dört level'ı çöp etmeyelim. Krallaştırıcı yürüyüş için nedir botuma şey basacağım. Buradan basabilirim lan ben. Şöyle ve şöyle otuz beş level gerekiyordu. Bastım mis gibi. Botum gerçekten full. Gerçekten full. O zaman botumu da buraya koydum şu anda. Arkadaşlar gelin yanıma köyün merkezine. Hadi bakayım, bekliyorum.
Üstümüzdekileri bırakak.
Üstünüzdekileri bırakın. Oğlum su tapınağına niye gidiyoruz?
Ben de bilmiyorum.
Birisi bunu söylesin.
Tapınağında bu arada hiçbir şey yok.
He.
İpeksi dokunuşlu kazmayla gidin. Prizmarinler falan var orada.
Deniz feneri yapabilmek için gidiyorsunuz. Deniz feneri yapabilmek için. Altın blok var dokuz tane. Ha dokuz tane altın blok var, onları alacağız. Deniz feneri
Deniz.
Altın blok nerede vardı lan?
yapacağız. Berat gel yanıma.
Geliyorum abi.
İpeksi dokunuş mu alacağız?
Tamam, tamam. Okey, hadi gidelim.
Berat gel yanıma. Görünmezlik. İçme hemen, orada yanında içersin. Suda nefes alma. Aldın mı ikisini de?
Aldım abi.
Tamam. Gece görüşü vermeyeceğim. Sana süt veriyorum. Al. İki.
Gece gündüz para peşinde.
İki tane süt.
Ver abi.
Garloş. Görünmezlik. Suda nefes alma. İki kova süt. Görünmezlik büyüsü üzerindeyken süt içersen görünmezliğin bozuluyor.
Tamam. Hadi gidiyoruz.
Berat ne tarafa? Bu tarafa mı?
Abi kayıkla gideceğiz. Nereye gidiyorsunuz?
Kayıkla mı?
Orası değil zaten. Şurası abi. Abi su tapınağına gitmiyoruz mu biz?
O değil.
Evet.
Şurada
Gardiyanlar falan var hani.
Evet.
bir yer var ama.
E tamam şurası işte. Ben kayık yapıyorum hepinize.
Tamam. Berat yanılıyorsan gerçekten ayıp. Hadi
Ayıp ayıp.
Yo yo yo.
Garloş biz gidelim. Berat yerini biliyorsa. Sen sür.
Ben asla yanılmam abi.
Bindim hadi. Bero gel.
Berat. Hadi.
Berat'a doğru git.
Şurada.
Berat sür.
Gelin aga.
Gideriz gideriz.
Nerede Bero? Bero bana kayık yaptın mı?
Yaptım abi.
Ver, versene bana. Ben Garloş'un arkasında hiçbir şey göremiyorum. Garloş'un kocaman bir kafası var ya.
<chuckles>
Aynen. <laughs>
Aha bana şey verdi.
Aa bak dur dur dur. Gardiyan çıktı. Gardiyan çıktı. Burada abi direkt işte gel.
Aa burada.
Bana vuruyor.
Oğlum biliyorum dedim size baksanıza. Çok iyiyim lan.
Okey, o zaman dur, kıyıya gidin, kıyıya gidin. Tamam harikasın, çok yakınmış lan. Aynen buraya çıkmıştık biz. Minecraft seri bölüm bir, bölüm iki. İlk buraya çıkmıştık.
Ben sütümü içtim aga.
Şunu görmüştük, daha sonra şuraya çıkmıştık ya. Evet, yatağa koyuyorum.
Ben sütümü içtim.
Sütünü niye içtin Garloş, manyak mısın?
Oy yatak.
Abi madenci yorgunluğu verdi bana.
Ha.
Ha ben bende de var. Ben de basıyorum.
Gitti mi süt içince? Üzerinde hiçbir şey, elinizde hiçbir şey tutmayın. Zaten çıplaksınız. Ne içiyoruz? Görünmezlik içiyorum ben.
Abi şey iç içelim abi.
Tamam, suda nefes almayı içiyorum. Hadi gidiyorum abi ben. Moblara çok yanaşmayın, çok yanaşmayın.
Tamam.
Tamam.
Abi nasıl olacak?
Nasıl gireceğiz?
Dur abi ben...
Allah! Madenci yorgunluğu.
Hayır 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 hayır, hayır. Burada
Yanından
Bana da verdi,
burada.
geçmişim. Bu arada göremiyorlar, göremiyorlar.
bana da verdi.
Tamam, önemli değil madenci yorgunluğu. Süt içsem mi? İçiyorum.
Verdin mi madenci yorgunluğunu?
Tamam, gitti madenci yorgunluğu gitti. Abi buradan geçemeyiz ki. Abi yine geldi madenci yorgunluğu.
Hadi hadi Yunus. Yunus ver bana.
Çekiyorlar beni.
Yunus ver artık bana.
Abi çekiyorlar beni.
Abi sen sen gidiyorsun abi, çık.
Abi çek.
Sen seni görünüyorsun abi sen.
Aa maden. Allah kahretsin. Hayır hayır hayır. Ben malım. Ben gidiyorum.
Aa, büyük büyük gardiyanı buldum.
Yemek yap. Lan! Ölüyorum ben.
Öldüm.
Aha.
Her şeyim düştü.
Laz burnu boğuldu.
Tamam tamam geliyorum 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 geliyorum.
Berat neredesin?
Bir dakika.
Abi büyük gardiyanı buldum ben. En büyüğünü.
İçmemem lazımdı ya.
Oo ben de büyük gardiyanın oradayım. Oha Berat ne yapak,
A
Bir saniye.
Burak mı?
Uyardığım şeyi de unuttum ya. Oğlum hem uyarıp hem nasıl unutuyorum onu anlayamadım ya.
Berat ben odalara bakıyorum.
Görmedi beni.
Oğlum benim eşyalarım
Görmüyor.
Altından geçtim.
nerede? Lan bir şey söyleyeceğim. Eşyalarım yok.
Gece görüşünü bana vere, verebilirsen ben bakarım, daha iyi görebilirim.
Gel o zaman çık kıyıya.
Geliyorum dur.
Neredesin?
Buradayım bak. Elimde bir şey var bak. Al.
Tamam al.
Elma var.
Al. Git bul, gözünü seveyim. beş dakika doldu. Hadi garloş.
Aha her yer aydınlandı dur.
Çabuk çabuk garloş, hızlı. Evet çok iyi. Lan oralarda bir yerde işte, lütfen hadi garloş. Bulursun. Vallahi bulursun.
Buralarda yok. Buralara çıktın mı?
Ne bileyim abi, suyun üstünde uzaklaştım işte. Biraz daha uzaklara git istersen, diğer tarafa doğru.
Gidiyorum.
Kayboldular ya. Kaybolmuş olma ihtimalleri çok yüksek.
Yok abi.
Tamam.
Abi ben
Tamam o zaman sizden izleyeyim ben. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Hadi.
Kas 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 çabuk. Yanlış yerden kazdın yalnız.
Abi yok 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 şeyim bitti, şeyim bitti.
Ortadan kazsaydın keşke. Ortadan kazsaydın keşke.
Dur dur.
Aga çık çık, öldün.
Şey iksirim bitti.
Öldün.
Yok öldüm.
Öldün.
Ölmedim.
Öldün.
<laughs> Çıktım.
Oradan kimse seni kurtaramaz.
Abi iksir getirmeniz lazım oraya. yirmi yedi level'ım var.
Ben ben getiriyorum, ben getiriyorum. Sıra bende. O kutsal görev benim. Hadi Berat.
Ne yapıyoruz abi?
Gel abi gel.
Kutsal görevdeyiz.
Ben menemen yapmaya gidiyorum. Görüşürüz.
<laughs> Güzelmiş, senin görev de güzel. Garloş'u kurtarma görevi iki yüz elliye üç yüz. Hadi gidiyorum.
Aynen ben oyuna giremiyorum aga.
Tamam Garloş bekle. Kapımız var, buyumuz var, buyumuz var. Görünmezlik, görünmezlik bir tane burada.
Direkt şeyden al, farmdan al.
Başka eksiğim yok benim. Bunlar yeterli bana ya.
Ne yapıyorsun abi? Bura değil.
Burası ya. Sanırım buralarda bir yerler.
Karşıya bırakmıştık ya. Tam sekiz dakikada halletmeye çalışacağız.
sekiz dakikada ne yapabilirsek arkadaşlar. Şurada ne var?
Elin, bir tane elini boşalt sen.
Kuvvet iksirim var. Kuvvet iksiri de alabilirim. Bir tane iksirimi boşalttım galiba.
Vur, vuruş hasarı mı veriyor onlara?
Bir tane blok koyuyorum buraya. Blok çok önemli. Bunlar öncelikle şu bir. Şu iki. Tamam mı? Çeviklik de içeyim lan sekiz dakika. Dur, içmişken bunu da içeyim.
Hadi diğer, diğer büyülerin gidiyor.
Çeviklik. Bir dakika gitsin gitsin. Çeviklik hızlanacağım zaten. Bir de gece görüşü.
Aleykümselam.
Gece görüşünü de içiyorum. dört büyüyle beraber geliyorum abi.
Geç. Giriyoruz.
Çevikliğim var.
Atla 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 atla.
Güzel. Çevikliğim var. Gel. Geliyorum geliyorum.
İn aşağı. Ha ha.
Tamam buradan geçiyorum abi.
Soldan. Aynen.
Okey. Şuradan yukarıya çıkacağım.
Yukarı çıkacağım buradan.
Aynen biliyorum. Yukarı çıkacağım.
Sol.
Tamam. Sol. Şöyle mi?
Sağ yapacaksın. İleriden. Buradan değil. Yo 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 buradan değil.
Buradan değil.
Bir, bir arkadan.
Tamam tamam tamam. Şuradan.
Sağa. Sağa.
Şöyle mi? Sağ böyle. Madenci yorgunluğu geldi.
Ha, önüne geldi. Geldi. Şuradan aşağıdan ineceksin. İn aşağıdan. Sağ yap.
İndim.
Evet. Düz devam et. Düz, düz, düz devam et.
Düz mü?
Evet düz böyle.
Oha.
Tamam. Şu, burası abi.
Burası mı? Kapatayım, şey mi yapayım sonra?
Kapatmaya başla.
Nereye kapatacağım lan? Her yerden gel.
Abi şuraları kapat daha işte.
Şuraları kapatayım aynen. Şöyle kapatıyorum. Çıkar tek bloktan. Şurayı kapatıyorum.
Heh, gel, gelmeden kapat abi burayı. Aynen.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Vur çıksın. Aynen çıktı.
Tamam.
Şunlara
Şurayı şurayı kapatıyorum. Bunları vururuz.
buradan yok başka. Burası son.
Son mu? Emin misin?
Son son son.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Tamam. Kapı koy buraya.
Başka var mı?
Hemen oraya durduğun yere kapı koy.
Şurası, şuraya mı?
Başka yok. Yok az daha.
Kapıyı koydum.
Tamam koydun iyi.
Bir tane de buraya koyuyorum.
Aynen güzel.
Koydum. Bir tane de buraya koyuyorum.
Ben dışarıda kalabilir miyim? Bir dakika.
Koydum.
Ben oyuna giriyorum.
Dört tane kapı koyuyorum şuranın etrafına. Koydum.
Ben oyuna giriyorum.
Tamam.
Bir dakika.
Sen oyuna gir.
Aha. Abi, abi ben çıkıyorum.
Ben...
Ölüyorum. Heh, ben kapıya girdim.
Lan niye ölüyor?
Onları öldürmen lazım.
Kap...
Kapıya girdim. O- Öldür onları.
Tamam tamam tamam. Hemen öldürüyorum.
Vuruyorlar bana.
Tamam. Oo, öldürünce bana vuruyor. Vurunca bana vuruyor lan geri.
Kuyruğu vuruyor sana. Aslında burayı kapat. Öldürme. Direkt kapat. Direkt bloklarla kapat. Hızlı bir şekilde kapatabilir misin?
Bloğum yok.
Çıkmasınlar. Uğraştırmasın bizi. Tamam, bir tanesi en azından G G.
Şurası da
Tamam. Yok yok yok. Yukarıdaki yukarıda bir şey yok.
Tamam, atıyorum sana. Bir taneyi de halledersin herhalde, değil mi?
Tamam aynen at. İnşallah ölmeden seri at, gireyim oyuna hadi.
Tamam, şunu atıyorum. Attım.
Görünmezliği de at.
Tamam, şunu da attım. İki tane.
Yardıma gel, yardıma gel.
Dur şunları bir keselim o zaman bir saniye.
Vuruyorlar.
Sonra gerisini düşünürüz.
Oy! Ne vurdu?
Şunları bir keselim.
Abi kesmen lazım.
Şurayı da kapatayım ya.
Seri.
Kapattım abi orayı. Daha var mı diye bakıyorum son kez.
Ben canımı şey yaptım.
Etrafta var mı diye bakıyorum. Bir tane daha madenci yorgunluğu aldım. Hiç kimse de yok şu anda. Tamam. Sütümü içebilir miyim şimdi? Sütümü içiyorum.
İç.
Geldim buraya, sütümü içiyorum. Madenci yorgun. Şunları kısı kırıyorum ha. Aa, içinde altın blok var. Ha. Mevzuyu anladım. Altın blok. Anladım abi. Altın blok bunun içindeymiş garloş. Ben şuraya bir tane daha koyuyorum kapı. Tam önüme. Ben madenci yorgunluğu yap oldum yine. Kapıdan kapıdan destek alacağım. Al onları garloş.
Aldım.
Madenci yorgunluğum var benim.
Koyu prizma.
Bir tane daha süt içmem lazım. İçiyorum. Her şeyini aldın mı garloş?
Çık aldım çık. Şuradan bir çık da abi. Gireyim ölüyorum. Ha.
Al al. Ya yine madenci yorgunluğu verdi ya.
Bana da madenci yok. Ya sokacağım, biz buradan çıkamayız aga. <laughs> Ali abi nasıl çıkacağız biz?
Oğlum bilmiyorum. Madenci yorgunluğu verdi sürekli.
Biz buradan...
Bir yeri kırmam lazım şimdiden çıkmam için.
Süt ver, süt ver ben de kırayım.
Garloş.
Süt ver.
Garloş al süt. Bende süt yok ki. Sen kır direkt.
Nasıl yok?
Direkt kır. İçtiğin gibi kır bir yere. İki blok kır. Kır bir yere işte.
Az siktir aldım. Madenci yorgunluğu aldım.
Ben sana dedim zamanında, nasıl kıracağız şimdi?
Abi orada da kırılmadı ki.
Şu anda çok, şu anda bittik.
Of. Of.
Madenci yorgunluğumuz birazdan geçecek herhalde ama ya. Geçtiği anda yine yiyeceğiz. O yüzden direkt bir yere odaklan, bir yere kır. Ben son kapımı şuraya koyuyorum. Yanlış yere koydum. Abi ne yaptım, son kapımı nereye koyuyorum? Kapıyı açayım. Heh. Dur şu kapıyı da açabilirim. Ha tamam tamam, sıkıntı yok. <laughs> Bir an korktum lan. Dur burada kaldınız diyen var. Kıramıyorum. beş dakika böyle mi bekleyeceğiz bilmiyorum. üç dakika. He.
Bende görünmüyor.
Tamam kitap var, kitap. Küçük küçük craft'ın yanı altında kitap var.
Bu arada Allah.
Tam üç dakika bekliyoruz arkadaşlar.
Hadi yapabilirsin. Kır şurayı da çıkak artık.
Kardeş eşyalarını bana at. Lan madenci yorgunluğu geldi.
Yo.
Ben ölüyorum aga. Bana durduk yere otuz yirmi beş saniye kala madenci yorgunluğu geldi.
Ölüyor mu? Öldüreyim seni. Seri karar ver.
Kardeş sen şunu bir al. Sen şunu bir al. Belki önemlidir. Haritayı al.
Ne ya?
Her şeyimi sana atıyorum. Tamam mı?
Eyvallah. Hadi çık beni kurtar buradan.
Öldür beni.
Kordi'yi al.
Aga ya.
Hadi katlediyorum Laz'ı. Al.
Görüşürüz.
Hadi otuz bir saniye. Selamünaleyküm aga.
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Abi yok beş dakika verdi ya. beş dakika verdi bana.
beş dakika verdim, sen de ölmek zorundasın. Oradan kurtuluş yok. Bu arada oradan kurtulamazsın ya, boş ver. Sal orayı. Öl bence.
Arkadaşlar. Aa görünmezliği içtim. dört dakika sonra beni görmeyecek. Ben madenciyle çıkabileceğim. Çok iyi lan. <laughs> Aklıma geldi.
Tamam tamam aga.
Abi ben salak mıyım?
Evet aklıma geldi aga, çok iyi. <laughs> Aga be, şu an aklıma geldi. Evet, üç buçuk dakikalık bir zaman.
Abi ben salağım ya. Harbi lan.
Çok iyi lan. Aa, yirmi yedi seviye.
Aha, ben de elitra bulmaya gidiyorum. Ağla.
Ne? Elitra mı?
Elitra bulmaya gidiyorum. Çık gel, bana ne? Köye gidiyorum. Elitra bulacağım.
Abi çıkacağım üç buçuk dakika sonra, bekle.
Ağla. Çabuk ol. Çabuk ol, ben giderim aga.
Madenci yorgunluğu verdi bir daha.
Bir daha mı verdi görünmezlik varken?
Abi bir daha verdi. Görünmezlik varken verdi. Abi sokarım.
Görünmezlik vardı varken verdiyse boğul.
Abi ben ölüyorum.
Öl.
Esselat.
Yani sen de şu anda görünmezlik varken madenci yorgunluğu mu verdi?
Neydi ona? Evet.
Aa, süt lazım abi. Her türlü süt lazım.
Abi boğulamıyorum ki.
<laughs> Ağla, ben gidiyorum, ağla.
Boğulamıyorum. Onun da büyüsünü içtim aga.
Oo, orada mı kaldın?
Evet, burada kaldım.
Abi cici cici.
Ha.
Sana net söylüyorum. Bence ağlamalısın kardeşim, kusura bakma ama. Net ağla yani.
Aga be.
Adam ne bu olabiliyor ne kurtulabiliyor.
Oğlum ya.
Kendimizi hapsettik. Ben en azından ölebildim, kurtuldum. Net ağla yani.
Lan ölemiyorum.
<laughs> Çok komik lan. Roket yapıyorum.
<chuckles> Roket mi?
Çakmak taşı. Tabi lan. Şöyle yaparsak.
Ölemiyorum. Ölemiyorum, ölemiyorum.
Roket. Oo yeter abi, yeter. Yeter yeter. Tamam güzel. Şöyle. Kuvvet büyülerimi alıyorum yanıma ben. Ölsem de önemli değil. Kuvvet büyüleriyle beraber savaşacağım End City'de.
Ölüyorum.
Heh, böyle. Neyse böyle değildir belki ama böyle çıkarttım ben.
Ölmedim hala.
Setimi giyiyorum aga, elmas set. Arkadaşlar Netherite setini nerede diye soranlar burada. Burada. Başka ne?
Yarım kalbim.
Ay yay almam gerekiyor.
Öldüm aga. Garloş boğuldu.
Abi yay kesin. Ay yay ya alamam ben ya. Ben kendime güç beşlik bir yay yapayım. Benim var mı? Güç beş, güç dört için ne kadar zümrüt gerekiyordu Garloş?
Allah'ım. sekiz tane olabilir.
Emin misin?
Evet.
Garloş gel. Sen de hazırlık, hazırlığını yap.
Geliyorum, geliyorum.
Sende var mı? Ganimet. Güç dört. Seni alırım.
Yay mı alıyorsun yanına?
Oha altmış üç mü lan güç dört? Yo elli beşmiş. Okey. Tamam. Yayımı bastım. Bu yayıma da umarım, lütfen rica ediyorum güç dördü buna bas. Ha dört. Güzel. Yugo sen geliyorsun değil mi?
Geliyorum geliyorum ben hazırım.
Tamam.
Ben de hazırım. Seni bekliyoruz lan.
Tamam tamam. Arkadaşlar gidelim hadi. Buna böyle daha böyle mantıklı bir şey zamanda gidebilirdik aslında ya.
Akvaryum yapacağım.
Portalla gitmiyoruz ki. Şöyle gidiyoruz şöyle.
Yok.
End'e gidiyoruz lan.
Yol böyle, gelin böyle.
Ben...
Bir tane bataklık falan filan var. Aa direkt geldik lan, tam önüne geldik, çok iyi. Arkadaşlar gördünüz mü?
Senin...
Lan aha sen sen çok iyisin. Dur.
Aa slime.
Slime.
Ne diyorsun abi? Ne yapacaksınız ya slime'ı?
Slime. Manyak mısın? Slime bu kadar mı?
Slime çok işe yarıyor.
Lan Garloş bir sal ben, sal da ben de alayım.
Ne işe yarıyor ya?
İki tane düştü bana, sana.
Bir.
Tamam ben iniyorum buradan. İn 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 in.
Gel gel Hugo, gel buradan. Direkt buradan kanka.
Lan at, roket atmayalım.
Roket attın.
Geliyorum kanka.
Atladım.
Atladın mı lan?
Atla gel.
Oğlum Yugo'yu bekleseydin ya.
Abi Hugo burada zaten.
Ben, ben buradayım ya, End'e atladım ben.
Aa doğru ya. <laughs> Tamam okey.
Gel Hugo, biz gidek ya, boşver beklemeyek fazla.
Yugo dikkat edin ha.
Al Hugo.
Ben şurada bir şeyim vardı. Enderman farmım vardı. Şuradan ince alacağım. Enderman'lerin gözüne bakar mısınız?
Gelin,
Ben orada değilim.
Hepsinin gözüne bakın.
gelin, gel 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 gel.
Şu an ben yukarı çıkıyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Kaç tane var lan incin?
beş tane var bende.
Oğlum bana niye düşmüyor ya? Kaç? İki tane var hala.
Bende altı tane var.
Bende sekiz tane oldu oğlum. Ne oluyor lan?
Bir tanesi bana çarpıyor.
on üç tane, on üç tane bende var. Paylaşırız bunları. Sıkıntı yok.
Yetmez ki on üç tane. Normalde böyle bir şey var şemsiye de etrafına tekne koymayı rüyamda görmüştüm. Hatırlayan vardır. on iki tane var.
Rüyanda gördüm.
Yugo bana versene.
Böyle paylaşılıyor galiba.
Tamam okey gidiyorum.
Bir dakika. on beş, on iki, yirmi yedi, altı, otuz üç. otuz üçün üçe böl.
Hatta on, on üç yetmez aslında. Boku yedik ama neyse. Olsun.
Kişi başı on bir tane ediyor.
Gelin şöyle arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
End City gelişimini alalım. Çok şükür. Şöyle şöyle atacağız değil mi? Aynen şu yükseklikten. Bismillah.
Bir dakika.
Geç Hugo.
İçine mi atıyoruz?
Evet evet.
Hop.
Abi bir dakika, End City gelişimim nerede?
Vay.
Benimki gelmedi.
Aa.
Hey.
Bir dakika. Uzak kaçışı mı diyorsun sen?
Hop.
Evet evet benimki gelmedi. Niye?
Uzak kaçış, uzak kaçış sen de, sen de şey için gelmemiştir muhtemelen.
Niye gelmedi?
Niye?
Ben bir ara sana geldiğim zaman Minecraft'ta bir şey kontrol ediyordum. O sırada kullanmıştım onu. Bu tarafa gelmiştim galiba.
Benim hesabımla.
O yüzden he.
Oğlum manyak mısın? Ne ya? Ne ne alaka?
Ya çok da önemli değil ya. Gelişim sende vardır şu an, açıktır. Bir kontrol et istersen.
Dur bir dakika bir kontrol edeceğim. Gelişim.
Şey yiyince...
Aa, uzak kaçışla oyunun sonundaki şehri.
Aa,
O, sen şeyi de mi gördün? Elitra'nın olduğu şehri.
he, onu gördüm de şu an nerede onu hatırlamıyorum ya.
Manyak ya, kafayı yemiş. Neyse.
Gemi gemi lazım işte daha.
Bir dakika.
Ben, ben koordinat aldım.
beş yüze eksi bin yüz. beş yüze eksi bin yüz.
Tamam.
Tamam. Hemen hemen bizim çıktığımız yere yakın.
Oğlum bu kim lan? Aa Garloş ne haber?
Tamam.
Şey ha, geri dönüş koordinatı.
Tabii tabii. Devam et Cabbar.
Bir dakika abi, sakın şey yapmayın.
Lan ne oldu amına?
Aa bulduk. Buldum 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 buldum.
Bana bana.
Aynen karşıya gelin.
Aa, bulduk.
Aynen karşıya gelin. Aynen karşıya gelin.
Bulduk.
Bulduk. Bulduk aga.
Nerede ya?
S T bulduk. İki tane, iki tane şeyle. Gel aga.
Okey.
Sen kimsin? Lazburnu gel.
Aa, Enderman saldırıyor. Aga.
Ali abi G G.
Bana ne? Lan ne kadar şeysiniz. Yere bakmayı beceremiyorlar ya.
Benim peşimden gitti mi o? Tamam, şalkırları gördünüz mü?
Aa bir tanesini öldürdüm. Aa!
Abi Enderman arkamda.
Abicim Enderman salmıyor beni. Lan beni bir
Beni de salmıyor.
Aa!
sal da oyunu oynuyor.
Oğlum! Ben nasıl aşağı inecektim?
Hugo. Abi beni de salmıyor.
Güzel güzel, bir tane Enderman'ı kestim.
Şu arkamdakini öldürün, canım yok. Arkamdakini öldürün.
Bir tanesini öldürdüm şalkırı.
Benim arkamdakini öldürün.
Oğlum vuramadım.
Seri.
Gemi nerede?
Abi gemi çok yüksekte ya. Bir dakika abi.
Ya. Burada da ölen de ne bileyim yani.
Bir saniye Garloş, bir dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım hocam.
Şöyle.
Mucize arıyoruz.
Hayır hayır.
Ali abi altımı kırma.
Sakin abi.
Ne yapıyorsun? Aferin size. Yapın yolu. Kanka.
Oğlum çok çoklar.
Oğlum burada çok var. Çok var.
Garloş niye girdin oraya gerizekalı?
Oha!
Buradan ateş edeceksin.
<laughs>
Çok var.
Garloş buradan ateş edeceksin.
Ölüyorum.
Oraya girmeyeydin.
Öldüm. Ali abi öldüm.
Işınlanıyorlar.
Yarım kalp canım var. <laughs>
Garloş sen yanlış oynadın da her oğlum sürekli ışınlanıyor, ışınlanıyorlar.
Aa ışınlandı.
Bir dakika.
Ben öldüm aga.
Ah bir tanesi öldü.
Ben öldüm aga.
Nasıl öldün ya?
Bir tane öldü.
Benim benim yarım kalbim var aga.
Bir tanesi yine ışınlandı.
Aa ışınlandı.
Dur.
Şu.
Açılmıyor. Abi özellikle açılmıyor.
Niye açmıyor lan kendini?
Ha açıldı. Vurdum, bir tane daha aldım.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi geliyor.
Tamam. Önemli değil.
Abi sıçtım. Güle güle.
Önemli değil.
Güle güle. İki tane yedin hem de.
Önemli. Önemli.
İki tane yedin. İki tane yedin. O yüzden çok önemli.
Şurası. Tamam. Sıkıntı var mı?
Şurada Shulker nerede lan?
Aga bana mı geliyor?
Ön, altıma koyuyorum. Bir dakika bir dakika.
Yukarıda benim eşyalarım var.
Allah.
Alabiliyorsanız alın.
Tamam. Kalkanla kalkanla koruyorum. Dur kendimi. Şurada var bir tane. Bir tane vurdum.
Tamam hepsi sende.
Bir tane daha vurdum.
Ben iki tane Enderman kestim elimle.
Şöyle.
Geliyorum.
Şöyle. Hayır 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 hayır.
Gelmeye çalışacağım.
Şimdi değil. Şimdi değil.
Ulan bloğum yok. Neyse çalışma masası koyacağım.
Ha şimdi. Okey. Oha.
Dur.
Şöyle de iki.
Ananı bacını.
Onu, onu aldım.
Şalkır.
Kordi verseniz aga.
Şöyle verdim. O da gitti.
Güle güle.
Altıma blok, altıma blok, blok. Heh. Dur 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 dur.
Kordi verebilecek misiniz abi?
Abi çok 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 fazlalar.
Kanka bir saniye, bir dakika. Bir dakika.
Çok fazlalar.
Korde yedi yüz elliye e, bin yüz elli, bin yüz altmış. Bu ne lan? End çubuğu.
Alta düşmem lazım.
End çubuklarını toplayacağım ben.
Lan vurmaman lazımdı bana. Biraz daha yukarı çıkartsana beni. Koy bloğu.
Dur şunları kırayım.
Tamam, şunu kırmam lazım. Bir saniye. Şunu kır. Çıkarım yukarı.
Yukarıda şalkır var mı?
Çıkarım yukarı. Okey, neredeyim? Aa, çok iyi. Sandık.
Aynen.
Güzel. Of, bayağı zordu bu arada.
Ananı bacını ya.
Bayağı zordu.
Hayır. Buradan düş, daha yükselme. Daha yükselme,
Ee,
Hugo en son
buradan düş. Ananı bacını.
gemiye gidiyorum.
Ananı bacını.
Elitra'ya gidiyorum.
Hayır, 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 hayır,
lan Last çekti
Lan hadi.
hayır, hayır, hayır.
ya.
Hayır, hayır, bir dakika dur.
Hadi.
Garloş bir saniye.
Hadi açık. Bir.
Okey.
Lan ye şunu artık.
Bismillahirrahmanirrahim.
İki tane yedi ölmedi ya. Niye ölmüyor?
Tamam, çık yukarı.
Bir tane yedi. Güzel. Hadi.
Dayım da.
Bir tanesi öldü. Hadi at şunu.
Geliyor mu gelmiyor mu?
Bekle.
Hemen karşıdayım, aramızda bir
Gerçekten. Ha öldü.
Ah
Tamam okey.
blok var.
güzel.
Bekle. Başka var mıdır orada?
Açıl.
Vardır da şu anlık.
Şurada var, arkanda var.
Tamam. Okey. Büyü masası.
Geminin yanında hani karşıya geçtin ya.
Ha burası burası önemli değil. Bu burada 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 ölmeyiz.
Burası End City dedin.
Ağzını aç. Aç ağzını. Nereye ışınlandı?
Mantıken şurada olman lazım.
Nereye ışınlandı lan?
Bana mı saldırıyorsun?
Oğlum nereye ışınlandığını bilmiyorum.
Bana mı saldırıyorsun?
Elitra!
Ne alaka?
Elitra bebeğim. Tek sınır gökyüzü.
Ya adam elitra buldu ya.
Of elmaslar. Oha kırılmazlık verimlilik beş. Oha!
Neredesin kanka?
Oha küreklere bak.
E,
Kırılmazlık ipeksi dokunuş. Tamam neyse o kalsın. Şalkır nereye ışınlandı? Şurada da ejderha kafası var bir dakika. Düşünsene ejderha kafasını almaya giderken ölüyorum.
beş yüz seksene bin kaç?
Oh!
yüz kırk beş.
Kanka ben ne enddeyim ne de senin tarafındayım.
Lan yere düştü, üzerim üzerim doluydu.
Ben mal gibi bir yerdeyim.
Aga boşluğa mı düştü? Allah'ım korkuyorum.
Şurada.
Elim ayağım titriyor şu anda. Diğer sandığı da almamışım.
Şu tarafta Garloş. Sanki bizi dolandırdı gibi ya.
Ne? Nasıl ya?
<laughs> Sen sanki bizi dolandırdın gibi abi.
Niye?
Aldın elitrayı, oh mis.
İki tane şalkır.
Ben buradan çalarım aga.
Buna koyayım, bir kurtaramadınız ya.
Tamam. İki tane şalkır aldık mı? Dört tane şalkır kabuğum var. Güzel. Bence yeterli şu anlık. Elitre aldık, şalkır kabuğu aldık. Bir dahaki yayında size kanat alırım.
Nasıl? Tamam elitrayı aldıysan çıkalım şuradan ya.
Aldım aldım.
Vallahi başlarım böyle yere ha.
Bence başarılıydı bu arada. Chat ne diyorsunuz? Girdik çıktık.
Vallahi senin için başarılıydı.
Yok yok sizin için de ben size şey yapacağım, merak etmeyin.
Biz nasıl geri dönüyoruz? Onun koordinatını almıştınız siz.
beş yüzlerdeydi ya şu taraf herhalde, bakayım. Aynen bu taraf.
Sen, oyun, sen oyundan hiç çıkmadın. Garloş şuraya yazmıştı, not etmiştin.
Hadi uçuyorum ben. Görüşürüz aga.
Uçuyor musun? Abi bekle beni, koordinatı ver bana atlamadan önce. Bende koordinat yok.
Abi düşünsene şurada öldüğümü. Ha, burada ölebilirim bu arada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nereye kondum lan?
Oha!
Şansa kondum. Uçmayı ben tam hakim değilim arkadaşlar bu arada. Şöyle uçtum. Şöyle. Güzel kondum, güzel kondum aynen.
Oğlum yedi tane kaldı bu arada bende.
Şuraya biz koymamış mıyız lan şeyi?
altmış dört. Aa şurası. Okey tamam gördüm.
Tamam. Ben gidiyorum abi. Hadi görüşürüz.
Okey. Hadi görüşürüz aga. Dikkat edin kendinize. Hocam ayıp olacak. Lan çık. Ulan ölüyordum az kalsın. Mal gibi çıktı ya hiç. Ben uçayım ya şuradan bir yerden. Nasıl uçacağım?
Oh yeah baby, come on right now. Yeah.
Oo! Oh be, hayat bu ya. Hayır.
Ya oğlum niye hep burası? Allah belanı versin. Aa, yüksek bir yerden düştüm. <laughs> Abi şaka mısın sen? Şaka mısın sen?
Bir an, bir an elitrayı çıkardım da üzerimden, pardon. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bugün saat ikide bütün ekibe elitra var arkadaşlar. Mutlaka saat ikide bekliyorum Nonolive. Açıklama kısmında linki var. Burada Ark'ın son bölümü var. Buna bir tıklayın, bir şans verin. Cidden çok heyecanlıydı. Buradan da Minecraft'ın bütün oynatma listesini kaçırdıysanız tek tek hepsi burada bölümleri. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizi de seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.